Burada değerli basın mensuplarımız, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ımızı yasa boğan depremin hüznü hala ilk günkü gibi buraya geldiğimizde yüreğimizde duruyor. O günlerde buralarda hep birlikte mücadele ettik. Vatandaşımızla el ele verdik ve bir seferberlik ruhuyla adeta milli mücadeledeki o ruhu hep birlikte yeniden ortaya koyduk. Bu çok önemli bir duruştu. İşte arkamızda gördüğümüz Azerbaycan hükümetinin yaptığı, burada tek millet iki devlet şuuruyla inşa edilen konutların bir kısmını görüyoruz. Konutlarımız bitme aşamasına geliyor. O zaman temelini attığımız okulumuzda bu eğitim öğretim yılında depremzede çocuklarımız eğitim görecekler. Emin olun bu mutluluk paha biçilmez bir değer. Burada Kahramanmaraş'ın o çocuklarının gülen yüzünü göreceğiz. Bizim için çok kıymetli, çok değerli. İncelemelerimizi yaptık. İncelemelerimiz neticesinde de alacağımız kararlarla birlikte inşallah hep birlikte yapılması gereken işleri Sayın Cumhurbaşkanımızın her afette gösterdiği, verdiği sözleri tutan, verdiği sözleri kararlı bir şekilde yerine getiren anlayışla biz de bize düşen görevleri inşallah tek tek yerine getireceğiz. Ve biz nasıl her depremde, selde, heyelanda, yangında sözlerimizi tuttuysak 6 Şubat depreminde de aynı anlayışta bir seferberlik şuuruyla çalışacağız. 11 ilimizi etkileyen 14 milyon vatandaşımızı bu manada doğrudan etkileyen depremde devasa bir alanda çalışmak zorundayız. Ve bugün baktığınızda değerli arkadaşlar, 6 Şubat depreminin mali faturası 104 milyar doları aşmış durumda. Bugüne geldiğimizde o günden bugüne başlattığımız konutlarımızın bizim tarafından bakanlığımız, iştiraklerimiz, işte TOKİ Başkanlığımız tarafından yapılan konutların sayısı 276 bine ulaştı. Ve yine yerinde dönüşümle ilgili vatandaşlarımızın taleplerini de gerçekleştiriyoruz. 4500 köyde vatandaşımızın mümkünse yerinde, değilse eğer toplu alanlarda köy konutlarının yapım sürecini yürütüyoruz ve bugüne kadar 76 bin konutumuzu 2000 şantiyemizde çalışan 153 bin emekçi kardeşimizle birlikte teslim etmiş olduk.
Yıl sonuna kadar hedefimiz inşallah 200 bin konutumuzu ve ardından da etap etap afette zarar görmüş tüm konutlarımızı yerinde şehrin ihtiyaçlarını gözeterek, buradaki Trabzon Caddesi'ni eskiden daha güzel hale getirerek, buradaki esnafımızı, buradaki Ulu Cami kenarındaki ticarethanelerimizi yeniden ihya ederek inşallah çok daha güzel bir Maraş'ı hep birlikte bu çalışmaları yaparak hayata geçirmek istiyoruz. Amacımız, isteğimiz, arzumuz bu. Ve bugüne kadar Kahramanmaraş özelinde 17.592 konutumuzu hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ettik. Teslimlerimiz de etap etap devam edecek ve bugün 12 Şubat ilçemizde Yusuflar, Azerbaycan, Pınarbaşı, Şehit Evliya mahallelerimizde, Dulkadiroğlu'nda İsmet Paşa, Yenişehir, Yahya Kemal, Doğu Kent mahallelerimizde, Elbistan'daki Güneşli, Kümbet mahallelerimizde, Çağlayancerit'teki İstiklal ve Fatih mahallelerimizde, Pazarcık ilçemizdeki Ademoğlu Yukarı Pazarcık mahallelerimizde ve yine Türkoğlu ilçemizde Gaziler mahallemizde 71.568 konutun yapımı projelendirme çalışmalarıyla birlikte süratle devam ediyor. Belirlediğimiz rezerv alanlar var. Bu rezerv alanlarda da yine şehrin ihtiyaçlarına yakışacak zemin artı 3-4 katı, eğer imkan yoksa 5 katı geçmeyecek şekliyle projelerimizi yürütüyoruz. Ve burada esnafımızı, burada sivil toplum örgütlerimizin taleplerini de dikkate almak suretiyle bu projeleri yapmak ve bu projelerde yine vatandaşın, şehrin taleplerini gözetmek üzere çalışmalar yürütüyoruz.